Merhaba arkadaşlar. Çin'de kırmızı gökyüzü insanları korkuttu. Peki nedir bu ve Çin'de artan koronavirüs vakalarından dolayı mı böyle bir şey yaşandı? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Çin'in Zhoushan kentinde halk gökyüzünde kıpkırmızı görünce büyük bir panik yaşadı. Meteoroloji yetkilileri kısa süre sonra konuyla ilgili açıklamada bulundu. Açıklamada sisin çok yüksek ve bulutların alçakta olduğunu, bu bölgede görülen kırmızı gökyüzünün büyük olasılıkla limandaki gemi ışıklarından gelen ışığın kırılması ve saçılmasından kaynaklandığı belirtildi. Çin'in Zhoushan kentinde halk bir anda gökyüzünü kaplayan kırmızı havayı görünce büyük bir panik yaşadı. Bununla beraber Şangay'a yakın Zhoushan kentinde gökyüzünü kırmızıyı görenler ise panik yaşarken sosyal medyada paylaşıldı bu görüntüler ve pek çok spekülasyona uğradı ve spekülasyon atıldı. Kimisi bunun koronavirüs kapanmaları ile bağlantılı bir olay olduğunu, kimisi ise depremin habercisi olduğunu veya kimisi ise kimyasal sızıntı olduğunu ifade etti. Ancak bunlar tamamen bir iddiaydı. Yani böyle bir şey yoktu. Meteoroloji yaptığı açıklamalarda bunun bir sisten dolayı olduğunu, herhangi bir olağanüstü olay olmadığını söyledi. Yetkililer pazar günü yaptığı açıklamada sisin çok yüksek ve bulutların alçakta olduğunu söyledi. Bu bölgede görülen kırmızı gökyüzünün büyük olasılıkla limandaki gemi ışıklarından da gelen ışığın kırılması ve saçılmasından kaynaklandığı belirtildi Çin tarafından. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.